Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi karşınızda bir matris determinant sorusu var. Ee, matris determinant sorusunu yapmadan önce arkadaşlar, önce burada size birkaç bilgi hatırlatmak istiyorum. Şimdi biz bir matrisin tersini nasıl buluyorduk? Şimdi e, şu an karşımızda bizim e, bize sorulan aslında matris e, iki ikilik bir kare matrisin e, determinantı ve tersi soruluyor. Hmm, şimdi öncelikle arkadaşlar bir örnek verelim. Bir A e, kare matrisi iki ikilik A B e, C D şeklinde olsun. Şöyle klasik yaptıklarımızdan yapalım. A, B ve C D şeklinde bir matrisimiz olsun. Şimdi biz bu matrisin tersini nasıl buluyoruz? Matrisin tersini arkadaşlarım şu şekilde bulacağız. Em, Ek, ek H bölü teta'dan buluyoruz. Şunu biraz daha düzgün yazayım. Ee, ek H bölü, hatta şöyle yapayım. E K bölü deta'dan yaparız. E, bu E K'ya bazen yani E K dediğimiz ek matristir arkadaşlar. E, bu ek matris de bazı kaynaklarda hatta genelde belki yabancı kaynaklarda adjective'den geliyor sanırım. Adjective A yani ek matris demektir bu da. Peki e, peki ben hatta bunu arkadaşlarım genelde şöyle görürsünüz bu formülü. bir bölü determinant A yani deta çarpı deta çarpı ek A şeklinde çözebilirsiniz arkadaşlarım. Peki e, E K burada örnek verdik. Peki ek matrisi nasıl buluruz? Arkadaşlar bunun aslında uzunca yolları var ama bize genelde iki ikilik bir kare matrisi sorarlar. iki ikilik kare matrisini de de, e, ek matrisini e, şöyle buluyoruz. E, şu A ile D'yi yer değiştiriyoruz. A ile D'yi yani şuraya D gelecek. D'yi A. Şuradakini de arkadaşlar B ile C'yi de sadece işaretlerini değiştiriyoruz. Şöyle yaparız. Yanlış mı? Doğru. Şimdi geldiğimizde bu bilgiler ışığında e, arkadaşlar artık şu sorumuzu yapalım. Birazcık uzun sürecek gibi çünkü biraz bu konuyu da bahsetmiş oldum. E, şimdi beşe dört, dörde üçlük bir kare matrisim var. Ben bu matrisin e, bana önce tersini bulmam lazım. Çünkü soruda ilerleyebilmek için önce tersini istiyor benden. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir B matrisi gibi düşünsek o daha iyi olur. O zaman ben bu B matrisinin tersini soruyorsa bana ben bir bölü determinant, hatta şurayı biraz daha düzgün yazmak istiyorum. bir bölü Determinant B şöyle çarpı ek B derim arkadaşlarım. Peki buna baktığımızda bir bölü det B determinantı nasıl buluyorduk arkadaşlarım? Hemen şöyle determinant düz çizgiydi. E, beşe dört, dörde üçlük bir matrisin determinantını bulacağım. Bugün de hep bir yamuk yazıyorum nedense. Böyle herhalde fotoğrafın algısından dolayı. Ee, şöyle bunu çarpıyordum. Buraya yazıyordum. on beş. Bunu çarpıyordum. Buraya yazıyordum. on altı. Arkadaşlarım, buradan da sağdakinden soldakini çıkartıyordum. Eksi bir oldu. Demek arkadaşlar şu matrisimin determinantı B matrisimin, yani beşe dört, dörde üçlük olan kare matrisimin determinantı eksi bir oldu. Peki bunun da ek matrisini bulalım. Nasıl bulacağım? üçe eksi dört, eksi dört, burası da beş arkadaşlarım. Şöyle. Ee, burası eksi bir, eksi biri dağıtacağım. Artık ben bu e, B matrisimin tersini bulmuş olacağım. Eksi biri dağıtınca eksi üç, dört, dört ve eksi beş dedik. Tamamdır. Şimdi artık biz şu kısmı bulmuş olduk. Ee, şunu bir sileyim. Biz artık şunu bulmuş olduk. Yani şunu dedim arkadaşlarım. E, şu matrisin şuradaki işlemi bulmuş olduk. Neymiş bu işlemimiz? Hemen yazalım. Eksi üçe e, bir saniye. Şöyle eksi üçe dört, dörde eksi beş çarpı çarpım A'ya B. Bu da niye eşit olacakmış arkadaşlar? Şuradaki şu matrisin sonucuna. Şimdi matrislerde çarpmayı nasıl yapıyorduk? Ee, şu birinci satırla arkadaşlarım diğer ee, şu sütunu çarpacağım. Sağdaki sütunu çarpacağım. Bu arada şu bilgiyi de vermiş oluyorum. Bu iki ikilik zaten biliyorsunuzdur da iki ikilik bir matris. Bu da ikiye birlik bir matris ya arkadaşlarım. Ee, benim sonucum ikiye birlik bir matris olacak sonucum. Ee, hatta şöyle e, Şu e, şöyle diyoruz çarpma işleminde. Birinci matrisin sütun sayısıyla ikinci matrisin satır sayısının eşit olması lazım. Bunun neticesinde arkadaşlar da şöyle başlarını ben böyle kafamdan öyle e, tahayyül ediyorum. E, birleştiriyorum. Yani en baştaki iki ile sondaki biri. Yani benim sonucum aslında arkadaşlarım ikiye birlik bir matris olacak. Şimdi e, ben bunu eksi üç ile A'yı çarptım. Eksi üç A, dört ile B'yi çarptım, dört B. O zaman burası eksi üç A artı dört B. Devam ediyorum. Sonra ikinci satır çarpıyorum burayla. dört A eksi beş B. O zaman şöyle, o zaman böyle. Şimdi bunun sonucu bu oldu. Bu da niye eşit? Çünkü bak ben bu ikisini çarptım. Şimdi ben şu ikisini çarptım. Şurada gösterdiğim gibi. Bu da buna eşit olacak. Yani bu matrisin sonucu da şuna eşit olacak arkadaşlar. A eksi dört bölü B'ye eşit olacak. Yani buradan şu anlam çıkıyor. Eksi üç A artı dört B eşittir A eksi dört dört A eksi beş B eşittir B. Bu şekilde devam edelim. Buradan da şu eksi beş B'yi diğer tarafa atarsam dört A eşittir altı B. Her iki tarafı iki ile sadeleştirirsem iki A eşittir üç B. Şimdi bu ikinci denklemi kullandım. İkinci denklemden şöyle bir veriye ulaştım. Peki şuradaki şu birinci denklemi düzenleyelim. Şunu şuraya attım. Ee, ne geldi buradan arkadaşlarım? Ee, eksi dört A artı dört B eşittir eksi dört. E, dört, dörtleri sadeleştirdim. E, eksi A artı B eşittir eksi bir. O zaman e, şurayı düzenledik ya. Buradan şu bilgiye ulaştım. Çünkü eksi beş B'yi diğer tarafa attım. Şuradan A'ya ben üç K derim. B'ye de iki K derim arkadaşlarım. O zaman e, burası eksi üç K artı iki K eşittir eksi bir. Eksi K eşittir eksi bir ve K eşittir bir. Ee, buradan da üç, yani arkadaşlarım A buradan üç çıkıyor. B de buradan iki çıkıyor. Hatta şu A'yı biraz daha güzel yazayım. Biraz bu evet uzun oldu. Ee, hani sorunun kendisi de zaten <laughs> uzun. Ee, kendiniz çözerken daha böyle hızlı çözebilirsiniz bu arada. Hani ben biraz da anlatarak detaylı yapmak istedim. A buradan üç çıktı arkadaşlarım. B de buradan iki çıktı. Şimdi ben bunları buraya bir not edip tahtayı bir temizleyeyim. A eşittir üç, B eşittir buradan iki oldu. Bu bilgiler ışığından artık ben A matrisini ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum. Şimdi unutmayalım, A üç B iki, tahtayı temizleyeceğim.
A üç, B iki. Şimdi gelelim devam edelim. Ee, A eşittir üçtü. B de eşittir iki idi arkadaşlar. Şimdi A matrisimize bakıyorum. A matrisim e, altı. Devam ediyorum. Eksi üç. Ondan sonra B eksi birden burası bir. Burası da beş oldu. Şimdi bir de şuna dikkat etmemiz lazım. Ee, bu arada genelde e, ÖABT sınavında bu tarz sorulardan soruyorlar. E, dikkat etmemiz lazım. İlköğretim matematik öğretmenliği ve or- e, lise matematik öğretmenliğinde. Onun için bu tarz işlemleri yapabilmek lazım. Tabii ki biraz daha ileriki düzeyler biraz daha ekstra bilgi gerektiriyor ama bunlar biraz daha temel bilgiler. Şimdi e, şöyle bir şey var. E, bize determinant A eksi biri soruyor. Arkadaşlar bu bir teoremdir. Bu determinantın özelliklerini bunları iyi bilmeniz lazım. Sanki eksi bir bu determinant A'nın üstündeymiş gibi. Bunun sonucu arkadaşlar bir bölü det A'dır. bir bölü det A'dır. Ee, bakalım. E, bunun determinantını bulalım. Nasıl buluyorduk arkadaşlar determinantını? Şu sağ tarafta bulacağım. Ee, biz determinantı şöyle düz çizgi şeklinde gösteriyorduk. Hatırladığınız üzere. Şöyle. E, biraz da fotoğrafın algısından mıdır nedir? Ben de <laughs> yamuk diyorum. Ee, şöyle altı buradan eksi üç ve bire beş diyorum arkadaşlarım. Şunları çarptım burada. Şöyle otuz. Bunları çarptım burada. Eksi üç. otuz eksi eksi üçten otuz üçle karşılaşmış olduk. Aa, evet, zaten determinant A eksi bir demek aslında arkadaşlarım bir bölü detaydı. Detayı da buldum ben. Hatta detay dedi yazalım buraya. Determinant A buradan otuz üç geldi. O zaman bir bölü otuz üç olur cevabımız. Buradan Edirne şıkkımız olur. Peki ben bu teoremi bilmiyorsam ne yapacağım? Evet, çok güzel bir soru. Bu da teoremi bilmiyorsam şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Mecburen A'nın tersini bulacaksınız. A'nın tersini nasıl bulacağım? Ona bakalım. Hızlıca bundan da bahsedeceğim. Ee, mesela bir arkadaşımız öyle e, yaparmış herhalde. Ben de bir danıştım kendisine. A üzeri eksi bir. Şimdi a, biz nasıl buluyorduk? bir bölü determinant A çarpı çarpım ek A şeklinde buluruz. Şunu biraz daha düzgün yazayım. Yani şöyle diyor bize soruda. E, şuraya Ek A diye yazabiliriz. Peki ben bir bölü otuz üç olduğunu buldum. Peki bunun e, ek matrisini bulalım. Nasıl buluyorduk? Şu burası yer değiştiriyordu altı ile beş. Şuradakilerin de işaretleri değişiyordu. Eksi bire üç. Şimdi e, şu bir bölü otuz üçü dağıtacağım arkadaşlar. Dağıttığım zaman dikkat edelim buraya. Burası beş bölü otuz üç. Devam ediyorum. üç bölü otuz üç e, eksi bir bölü otuz üç, altı bölü otuz üç. Şimdi nasıl bulacağım determinantını bulun. Şunu çarpacağım. E, buradan otuz bölü bin seksen dokuz mu ediyor? Herhalde öyle bir şey ediyor. Burası da çarptığım zaman arkadaşlarım, hmm, şurası neydi benim için ya? altı idi burası değil mi? Burayı biraz düzelteyim şöyle bir. Kötü bir görüntü oldu. Ee, otuz bölü otuz, şey, otuz bölü bin seksen dokuz oldu. Burası da eksi üç bölü bin seksen dokuz oldu. Şimdi geldik. Şimdi geldik. bin seksen dokuz oldu. Yani biz şu an e, tersini bulduk. Ben hatta determinantlara bir de geçiş yaptım. Sağ köşegeni çarptım. Köşegendeki sayıları. Sol köşegendeki sayıları çarptım. Şimdi bunları çıkartıyorduk hatırladığımız üzere. otuz bölü bin seksen dokuz eksi eksi üç bölü bin hatta e, seksen dokuz. Arkadaşlar burası göründü mü bilmiyorum ama e, herhalde göründü gibi. otuz üç bölü bin seksen dokuz. Ya otuz üç ile sadeleşir buralar. bir bölü otuz üç. Ha, eğer ki siz ilk teorem bilirseniz bu sizin için e, o aşamadan sonra bir dakikalık bir e, yani hemen yapabileceğiniz bir şey. Ama eğer bilmezseniz üstüne bir buçuk iki dakika daha uğraşabildiğiniz bir soru haline gelebiliyor. Bundan dolayı cevabımız yine bir bölü otuz üç olduğunu görmüş oluyoruz. Edirne.